Oğlum koşucu daha hızlı koşuyor anasını satayım. Hayır kameraman daha hızlı koşuyor. Kamera... <laughs> kameraman daha hızlı koşuyor. Bir de elinde kameraman var. Kameraman hmm. elinde kameraman mı var? Ay kameranın elinde kameraman var. Daha hızlı kameranın koşuyor. elinde kameraman Ay karemanın. Kame... Kare, karemanın. Aaa <laughs> kameranın elinde kameraman. Karem... kameranın elinde Kame... kameraman yok. Ka... Kameraman elinde kameraman. Kamera. <laughs> kameramanın elinde kamera kameranın elinde kameraman var. Kameranın kameranın elinde kameramanın yok. Kameramanın kamer. kameramanın Kremanın elinde yok. Kameramanın kameramanın elinde kamera varken ka... koşuculardan daha hızlı koşuyor. Ha?